Herkese merhaba. Şimdi bugün bu videoda sizinle beraber psikoloji hakkında doğru bilinenler ve yanlış bilinenleri konuşacağız ama 3 tane kadar sizi videoda çok tutmayacağım. Karşımda Mehmet var. Şimdi Mehmet'ten bazı e, doğru ya da yanlış bilinenleri duyacağım ve bunlar doğru mu değil mi onları söyleyeceğim. Yanlış bilinenler için hurafe diyeceğim, doğru bilinenler için gerçek diyeceğim.
Depresyon sadece güçsüz insanların hastalığıdır.
Yani öyle olsaydı bütün güçsüz insanlar depresyona yakalanırlardı değil mi? Aslında bu ikisi arasında pek bir ilişki yok. Yani hurafe.
Yeme bozukluğu bence sadece ergen kızlarda oluyor.
Yani bundan bir 20-30 sene öncesine kadar psikologlar da böyle zannediyordu. Ama bir gördük ki aslında yeme bozukluğu ne cinsiyetle alakalı ne de yaşla alakalı. Yani tahmin ettiğinizden daha komplike bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla hurafe.
Psikoterapi beynin çalışma şeklini değiştirebilir.
Bu doğru. Bu bir gerçek. Hatta bununla alakalı size daha önce yayınlanmış bir araştırma önerisinde bile bulunabilirim. Merak edenleriniz varsa yoruma yazabilir.